Herkese merhaba. Doğadan Mutfağınıza Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ahududulu pasta tarifim olacak. Yaz mevsimine yakışan, hafifliğiyle, lezzetiyle herkesin hoşuna gidecek yaz pastası tarifimi mutlaka denemelisiniz. Sizi çok bekletmeden bu güzel pastamın tarifine geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle pastanın üzerinin sosunu hazırlayarak başlıyorum. Üzerinin sosu için 2 yemek kaşığı dolusu nişastayı küçük bir tencereye alıyorum. 1 çay bardağı şeker ekliyorum. 1 çay bardağı su ekliyorum. İlk önce bu 3 malzemeyi pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. 1 kase ahududu ekliyorum. Ben dondurulmuş ahududu kullandım. Siz istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Yaz mevsiminde çeşit çeşit meyveler var. İstediğiniz meyveyi tercih edebilirsiniz. Ahududunu da tencereye aldıktan sonra ocağın altını açıyorum. Orta ateşte yumuşayıp koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Topaklanmaması için bu aşamada sürekli karıştırarak pişirelim. Dakikalar içerisinde koyulaştı, pişti. Pastanın üzerine kullanacağım için biraz koyu kıvamlı olması gerekiyor. Kıvamı tam istediğim gibi. Ocağı kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Şimdi pastanın dolgusunu hazırlıyorum. Pastanın dolgusu için 200 mililitrelik kremayı karıştırma kabıma alıyorum. 1 çay bardağı süt ekliyorum. 2 paket krem şanti ilave ediyorum. Mikserle çırpmadan önce biraz karıştırıyorum. 2 dakika çırptıktan sonra 100 gram krem peynir ekliyorum. 2 yemek kaşığı labne ekliyorum. 1 çay bardağı şeker ilave ediyorum. Koyulaşıncaya kadar mikserle çırpıyorum. Etrafını toparlıyorum. Bir kase ahududu ekliyorum. Karıştırarak ekleyeceğim. Her zaman olduğu gibi kullandığım malzeme listesi videomun altında açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz.
Yaz mevsiminde istediğiniz meyveyi tercih edebilirsiniz. Çilekli olabilir, frambuaz olabilir. Ben ahududu kullandım. Siz istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Ahududunu ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Pastanın tabanını hazırlayıncaya kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Pastanın tabanı için kedi dili kullanıyorum. Kedi dillerini süte ve hindistan cevizine batıracağım. 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle 1 su bardağı süt kullanıyorum. 1 çay bardağı hindistan cevizi kullanacağım. Pastayı kullanacağım kalıp 30 santim. Kalıbın yüksekliği kadar eşitlemek için kedi dillerini keseceğim. Ölçüyorum. Kedi dillerini kesip hazırladıktan sonra önce süte batırıyorum. Bir kere çevirmek yeterli. Çok fazla ıslatmaya gerek yok. Önce süte batırıyorum. Sonra hindistan cevizine batırıyorum. Kalıbıma diziyorum. Kalıbın etrafını ve tabanını tamamen döşeyecek şekilde aynı işlemi yapıyorum. Tabanı için kedi dilini kesmeden kullanıyorum. Dolaptan çıkardığım pastanın dolgusunu kedi dillerinin üzerine alıyorum. Harika bir pasta oluyor. Sizlere de kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Her tarafını eşit şekilde yayıyorum. Pastanın dolgusunu düzelttikten sonra yine aynı şekilde kedi dillerini sütle ıslatıyorum. Hindistan cevizine batırıp üstünü kapatıyorum. Kestiğim kedi dilleriyle de üstünü de kapattım. Toplamda 40 adet kedi dili kullandım. Yani 2 paketten arttı. Sizin kalıbınıza göre değişecektir. Streç filmle üstünü kapatıyorum. Buzdolabına alacağım. En az 2 saat buzdolabında dinlendirelim. 2 saatin sonunda buzdolabından çıkardım. Üzerindeki streci alıyorum. Ters çeviriyorum. Üzeri için hazırladığım sosu pastanın üstüne alıyorum, düzeltiyorum. Her tarafını eşit şekilde düzelttim. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Üzerini ahududuyla süslüyorum. Ben süslemesini bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi pastamın iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım.
Gördüğünüz gibi yaz mevsimine yakışan şahane bir pasta oldu. İçinizi serinletecek hafif ve lezzetli bir pasta. Eğer siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Bundan sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.